Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Tuğrul Abacıoğlu. Bugün size kürtaj fiyatları hakkında bilgi vermek istiyorum. Ee, Evet, dediğim gibi bugün sizlerle en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan kürtaj fiyatları ne kadar konusuna değineceğim. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki kürtaj fiyatları ile ilgili herhangi bir web sitesinin veya sosyal paylaşım mecralarında net bir fiyat vermek kesinlikle yasaktır. Bu konu sadece kürtaj fiyatları için değil, sağlık sektöründeki her konu için geçerlidir. İstenmeyen bir gebeliğe sahip olan bir kadın öncelikle yakın tanıdıklar, sonra internet yoluyla kendisine yakın fiyatı uygun merkezleri, hastaneleri sorgulamaya başlar. Öncelikle fiyatları araştırır, sonra güvenliği sorgular. Birçok hasta güvenliğe önem vererek hiç sorgulamadan en yakındaki hastaneyi tercih eder. Google'da kürtaj veren reklamların çoğuna baktığımızda muayenehane hekimidir ve muayenehane bazında anestezi verilmesi doğru olmamasına karşın bu uygulama muayenehanelerde yapılmaktadır. Muayenehanelerde oksijen, anestezi cihazı ve hatta anestezi hekimi olmadan anestezi yapılmaktadır. Basına yansıyan ve ölümle sonuçlanan komplikasyonların hemen hepsi bu tip uygulamalarda ortaya çıkmaktadır. Muayenehane bazında lokal kürtaj yapılabilir ama anesteziyle kürtaj yapılmamalıdır. Bazı muayenehane hekimlerine saygı duymak gereklidir. Zira onlar hastasını muayenehanede muayene eder ama kürtajını hastanede yapar. Kürtaj fiyatları yedi yüz bin T L ile dört bin beş yüz T L arasında değişen bir fiyat aralığında yapılmaktadır. Bu fiyat aralığının bu kadar geniş olmasının birçok nedeni vardır. Bu fiyatlar doktorun tecrübesine, hastane veya muayenehane olup olmadığına, gebelik haftasının büyüklüğüne, bulunduğu semte veya kente göre değişkenlik gösterebilir. Gebelik istenmeyen ve cinsel açıdan aktif bir genç kız bazen günü geçtiğinde korkar. Gebelik testi yaptırmaz. Özellikle bu tablo adetleri gecikmeli gören genç kızlarda önemlidir. Zira adetim zaten geçiyor diye düşünür ve yasal süre geçtikten sonra hastanelere başvurmaya kalkar. Lütfen hayatınızda birisi varsa ve gününüz geçiyorsa, aile planlaması yöntemi almadıysanız mutlaka bir kandan gebelik testi yaptırınız ya da bir jinekologla mutlaka görüşünüz. Hoşça kalın.